Herkese merhaba. Sizlerle yine çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Soruyu kendiniz denemek isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Daha sonra kendi çözümünüzü benimkiyle karşılaştırabilirsiniz. Videoya yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 3 saniye içinde çözüme geçiyorum. Soruda x, x, x olarak 3 açı birbirine eşit verilmiş. 2, 1 ve 3 birimlik kenar uzunlukları verilmiş. Verilen bu bilgilere göre x açısı soruluyor. AE doğru parçasını uzatalım. AD doğru parçasını da uzatalım. C noktasından AE ışınına bir dik çizelim. Şu noktaya F noktası diyelim. Şu noktaya G noktası diyelim. Bu ek çizimleri yapmamızın sebebi aslında açıortayla 90 dereceyi bir araya getirmek. Açıortay aynı anda 90 derece ise bu doğru parçası aynı zamanda kenarortay olmak zorundadır. Ve bu üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgen olmak zorundadır. Öyleyse GF eşittir FC olmak zorundadır. Bu eşitliği şekil üzerinde gösterelim. Bu eşitliği aslında açıkenar açı eşitliğinden de görebiliriz. X derece AF kenarı 90 derece. X derece AF kenarı 90 derece. Bundan dolayı bu iki üçgen eşit üçgenlerdir. Buradan da GF eşittir FC eşitliğini görebiliriz. Daha sonra B ile G noktalarını birleştirelim. Buradaki BE uzunluğuna bakalım. BE uzunluğu 2 artı 1'den 3 birimdir. Bu durumda E noktası BC doğru parçasının aslında orta noktasıdır. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. EF doğru parçası aslında orta noktaların birleştirilmesiyle oluşan bir doğru parçası. Bundan dolayı oluşan üçgenler benzer üçgenlerdir. ECF açısına Y diyelim. ECF üçgeninin bir kenarı 3 birim, bir kenarı Y, diğer kenarına da A diyelim. Öyleyse GF de A olur. Bu bilgileri bir kenara not alalım. Daha sonra BGC üçgenine bakalım. BGC üçgeninde de 6 birim Y açısı ve 2A birimlik uzunluklar var. Bunları da not alalım.
Aldığımız notları birbiriyle karşılaştıralım. 3 birim y açısı A birim, 6 birim y açısı 2A birim. Demek ki bu üçgenler benzer ve benzerlik oranı 1'e 2. Öyleyse benzer üçgenlerden birinde y açısı karşısındaki uzunluk B birimse, benzer üçgenlerden diğerinde y açısı karşısındaki uzunluk bunun 2 katı, yani 2B olmak zorundadır. Çünkü benzerlik oranı 1'e 2 idi. Aynı şekilde benzer üçgenler arasında orantılı kenarlar karşısındaki açılar birbirine eşit olmak zorundadır. FEC açısına Z dersek, Z'nin karşısında A birimlik kenar var. GBE açısına bakalım. Bu açının karşısında 2A birimlik uzunluk var. Dolayısıyla bu açıda Z olmak zorundadır. Çok güzel. Burada yöndeş açılar var ve yöndeş açılar birbirine eşit. Bu durumda EF paralel BG olmak zorundadır. Aslında kenarların orta noktaları birleştirildiğinde oluşan doğru parçalarının birbirine paralel olduğunu direkt ezberden de söyleyebiliriz. Paralellikten dolayı burası 90 derece ise burası da 90 derece olur. Çünkü bunlar yöndeş açılardır. Orijinal şeklimize geri dönelim. Buradaki uzunluklar 2'ye 1 olarak soruda verilmişti. Paralellikten dolayı bu açıyla bu açı iç ters açılardır. İç ters açılar birbirine eşit olduğundan bu açı da x olmak zorundadır. Buradaki ters açılardan dolayı da bu açı z olmak zorundadır. Şu nokta D noktasıydı. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. Bu iki üçgen arasında yine bir benzerlik vardır. X ve Z açıları ortak çünkü benzerlik oranı 1'e 2'dir. Çünkü x derecenin karşısında 1 birimlik uzunluk var. Burada x derece karşısında 2 birimlik uzunluk var. Öyleyse Z açısının karşısındaki kenara T dersek, burada Z'nin karşısındaki kenara 2T demek zorundayız. Aynı şekilde burası 2B olduğundan burası B olmak zorundadır. Bu bilgiyi de şekil üzerinde gösterelim ve orijinal şeklimize geri dönelim. Buradaki AB, GF dörtgenine odaklanalım. Burası 90 derece ise burası da 90 derecedir. Fazlalıkları kaldıralım.
AE uzunluğunu B birim olarak bulmuştuk. EF uzunluğunu da B birim olarak bulmuştuk. Öyleyse AF'nin tamamı B artı B'den 2B olarak bulunur. Bu durumda ABGF dörtgeni bir dikdörtgen olarak ispatlanmış olur. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Bu durumda bu dörtgen bir dikdörtgen olduğundan BAF açısı 90 derece olmak zorundadır. Öyleyse x artı x eşittir 90 derece olarak ispatlanmış olur. Bu durumda x eşittir 45 derece olarak bulunur. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip atmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.